Merhaba arkadaşlar, Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, sizlere bugün çıtı pıtı bir model yapacağım. İki tane çiçeğimi yaptım. Model bezim krem. Zürafamı da yaptım. Arkadaşlar. Renklerim kök yeşili, açık su yeşili, hardal sarısı, pembe. Bugün 4 iple çalışacağım arkadaşlar. Böyle. Şimdi hep beraber birkaç tane yapalım. Arkadaşlar, modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yorum atmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olun ki her bir video attığımda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bir destek amacıyla olsanız çok mutlu edersiniz. Şimdi hep beraber bu alt çimenini yapalım. Yeşil ara yollarını yapalım arkadaşlar. İğnemi takayım, geri geleyim. Arkadaşlar, ipimi taktım. Bu ara yolları zürafalar 7 tane yapacağım. 7 tane yaptım. 7. zürafama geri dönüş yaptım arkadaşlar. Böyle bir pırpır yapalım. Ara yolları zürafa tek arkadaşlar. Bu da kök yeşili. Şimdi bunun başında bir pırpır yapalım. Geri yuvaya girelim. Bir daha tepesine çıkalım. Arkadaşlar, sinek kanadı oluyor, sonra da yaprak oluyor arkadaşlar. Geri aşağı yuvaya girelim. Yine yukarı çıkalım, bir düğüm atalım. Böyle yine bir pırpır yapalım başta tepesinde. 3 tane pırpırlı oluyor arkadaşlar. Yuvaya geri iniş yapalım. Bunu birazcık bol bırakalım, az bir şey. Şimdi burada bir tane pırpır yapalım. Normal, fazla uzun değil. Böyle bir pırpır bırakalım. Alt kısımları bu arkadaşlar, çimeni. Yine burada 7 zürafa yapalım. 1 2 3 4 5 6 7. 7 oldu arkadaşlar. 7. zürafama geri dönüş yapayım. Bir tane pırpır. Pırpırın tepesine çıkayım, bir düğüm atayım. Bunun başında da bir pırpır. Yine aşağı yuvaya gireyim. Yine tepeye çıkayım. Bir düğüm atalım. İpim az kalmış arkadaşlar. İpimizi takalım. Olmalı bir düğme açayım. Arkadaşlar ipim burada bitmişti. Geri ipimizi takalım. Böyle iğnenin üstüne bir iki kere dolanalım. Fazla ipimi de keseyim. Böyle. Şimdi başa bir düğüm atalım. Bir pırpır yapalım. Aşağı yuvaya girelim. Yine tepeye çıkalım, bir düğüm atalım. Başta da bir pırpır. Aşağı inelim. Böyle 3 pırpırlı oluyor. Burada da bir pırpır, aynı yuvada tek pırpırlı. Böyle. Yine zürafa yapalım. Arkadaşlar pembe yapmışım gülümü, hardal sarısı. Bu sefer de su yeşili yapacağım. Şimdi bu yanda bıraktım pırpırımı, ipimi bağlayayım.
Üste bırakayım iğnenin üstüne. 1 2 2 kere dolanalım. Bir de bunu da alttan böyle. Böylece ip arkadaşlar yana doğru geliyor. Böyle. Şimdi bir tane pırpır yapalım. Böyle. Fazla küçük olmasın, büyük de olmasın, normal. Küçük iyi değil. Bu ipimi keseyim. Böyle. Şimdi ikinci pırpırımı yapayım. Böyle. Şimdi üçüncü yapalım. Arkadaşlar üçüncünün başına geçiş yapayım. Bir düğüm atayım. Şimdi oradan buraya geçiş yapayım. Bir büyük bir zürafa bırakalım. Böyle. Sıkıca çekelim. Emin olduktan sonra geri boş bir düğüm atalım. Böyle. Sonra iki kere dolanalım. 1 2. Böyle sık sık zürafalar yapalım. 1 2. Böyle dolduralım. 1 2. Arkadaşlar böyle de dolansanız olur iki kere. Nasıl eliniz alışmışsa, güzel çıkıyorsa böyle de olur. Fark etmiyor. Ama bence böyle daha güzel oluyor. Böyle. İpi dolduracağım sayısı yok arkadaşlar. İpi güzel ayarlayın. Fazla çekmesin, küçük olmasın. Bir de öyle fazla da büyük olmasın, normal. Benim elim de birbirini tutmuyor arkadaşlar. Onu sıkıntı etmeyin. Tutsa iyi olur ama olmuyor, o da Allah'tan. Böyle oldu benimki de. Birazcık büyük olmadı. Böyle en sonda buna batıracağım pırpırın başına. Böyle. Şimdi yuvaya gireceğim. Böyle girdin. İki pırpır da bu tarafta yapacağım.
Bir çıtı pıtı bir model arkadaşlar. Ben gördüm, çok beğendim. Sizinle paylaşmak istedim. Böyle oldu. Şimdi öbürünü de yapayım. Geri döneyim size. Arkadaşlar son hali böyle oldu. Çıtı pıtı çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Böyle. Böyle çıtı pıtı modelleri ben çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma girseniz böyleleri çok arkadaşlar. Çok beğeniyorum ben bu küçük modelleri. Harika durdu. Beni buraya kadar izlemişseniz sağ olasın. Teşekkür ederim. Bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Ters tarafı da böyle.